Merhaba, projenin genel özelliklerinden bahseder misiniz? Bir de bu hologram yaptınız. Nasıl oluştu bu?
Bu hologram biraz tesadüfen oluştu. İlk ben izlediğim vakit çok etkilenmiştim. Ben eminim ki hologram bundan sonraki sadece gayrimenkul sektörünün içinde değil, iş dünyasının veya sanayinin her dalında çok ciddi yer alacak bir şey. Çok eğlenceli bir şey esasında. Yani içinde projelerin içinde gezmenizi bile imkan verecek bir sistem. Biz bunu tabii pazarlamada da kullanacağız müşterilerimizi. İnşallah bunu daha geliştirirsek bu projenin içinde sanal olarak da dolaştıracağız. Projeyle ilgili zaten lansmandaki tanıtımda gerekli bilgiler verildi ama özetle bu Türkiye'nin özel sektör tarafından yapılan ilk ölçekli kentsel dönüşüm projesi. Onu söyleyebilirim. Mixed use bir proje. Diğer projelerden farklı olarak bütün projelerde biliyorsunuz alışveriş merkezleri var. Burada yenilik olarak bir alışveriş sokağı var. Bu sokak aşağı yukarı 550 metre boyunda, İstiklal Caddesi genişliğinde. Biz orada eski mahalle mefhumunu oluşturmaya çalışıyoruz. Becereceğiz. Çünkü mahalle, eski mahalle mefhumu çok önemliydi İstanbullular için. Biz o mahallelerin içinde büyüdük. Şimdi binalarda komşular birbirini tanımıyor, yani o hale geldi. Biraz daha sosyal tarafı gelişmiş olmasını temin edeceğini düşünüyoruz. Burada otel var, işte bu alışveriş sokağın bir ucunda iş merkezleri var, konutlar var. Ve tabii ki bütün buradaki yaşayan insanların hepsinin araçlı olan herkesin aracını park edeceği kadar 3900 araçlık bir garaj var, otopark var. Burada 20 bin civarında insanın yaşayacağını düşünüyoruz. Bu alışveriş sokağına da yıllık yaptığımız hesaplara göre 9 milyon insanın ziyaret edeceğini düşünüyoruz. Bu proje şöyle önemli, Türkiye kentsel dönüşüme çok önem veriyor ki ben de çok önem verenlerden biriyim. Kentsel dönüşüm muhakkak Türkiye genelinde ele alınıp ve hızlı bir şekilde uygulanması lazım. Çünkü bizim binalarımızın güvenlikle ilgili kalitesi çok riskli boyutta. Ama bu mevcut kentsel dönüşüm yasasını daha da geliştirerek bu işin zorluk kısımlarını ki artık tecrübe edindi hem bürokrasi hem siyaset hem de biz iş adamları, bunu daha hızlı nasıl uygulamaya sokarız onun üzerinde biraz kafa yormamız lazım ki hızla bu gelişimi, değişimi sağlayalım.
Projedeki son durum nedir? Satışlar nasıl şu anda?
Şu anda başlamadık. Başlamadık. Bu MIPIM bizim için bir fırsat oldu. MIPIM'le başlayalım dedik. Yurt dışındaki yatırımcılara bir tanıtalım. Aynı zamanda tabii bu yurt içine de tanıtım oluyor. Döndükten sonra yurt içi tanıtımı ve lansmanlar oluşacak. Gelecek olan tepkilere, taleplere göre biz de kendimizi, pazarlama stratejilerimizi ona göre konumlayacağız.
MIPIM'den beklentileriniz nelerdir şu an?
Öncelikli olarak tanıtım ve projeyle ilgili reaksiyonları almak istedik. Yabancı bazı ilgilenen gruplar da var. Onlarla da görüşmelerimiz sürüyor. Açıkçası bu tamamıyla tanıtım amaçlı yapılmış bir şeydi ama böyle talepler de gelince biz de bunları değerlendirmek için bu görüşmeleri sürdürüyoruz.
Gelecek projeleriniz var mı? Bahsedersek onlardan planladıklarınız.
Yani gayrimenkulle ilgili mi soruyorsunuz? Gayrimenkulle ilgili kafamda projelerim var ama ortaya çıkmadan, yani ele avuca gelmeden pek onlardan bahsetmek istemiyorum.